Şartlarda Akrep dizisinin videosunu daha sonra, yani birkaç bölüm daha yayınlandıktan sonra yapmayı planlıyordum ama yine Demet Akbağ'ın rol aldığı dokuz kere Leyla filminden sonra komedinin ne aşamaya geldiğini göstermek için bu zaman doğru zamandı.
Film, dizi, dizi dediniz değil mi? Dizi dediniz ha.
Merak etmeyin, komedi diyerek yola çıkmayan ama insanın hem içini hem de yüzünü güldürenlerden de bahsedeceğim ileriki zamanlarda ama daha önce memleketimdeki komedi kıtlığını gösteren bu diziden de bahsetmemiz gerek. Çünkü durum fena.
Ne bu?
Çünkü Demet Akbağ da kocası öldüğü için güçlü olan kadın rolüne layık görüldü en sonunda.
Ne?
Bu tarih bir için güçlü çünkü durum fena.
Bir dakika ne?
Çünkü Demet Akbağ da kocası öldüğü için güçlü olan kadın rolüne layık görüldü en sonunda. Bu tarihi bir kenara not edin. Artık o da ilk kez kimin kimi doğurduğunun belli olmadığı, karakterlerin akrabalığı çift dikiş yaşadığı yerli dizilerden birinde. E tabi ya, ekranda neleri görmeye alıştık. Hamile kadın bıçaklayanlar, enişteden hamile kalanlar, iki bin yirmi yılında harem kuranlar.
S G G R T V çok teşekkürler. Çok sağ ol. Hostun için.
Hatta yedi yaşındaki çocuğun bunların hepsini
Allah'ım ne olur. İçinde kanın gövdeyi düş götürdüğü, işte ne bileyim cıbıldaklığın bol bol gözüktüğü bir sahne var mı? Teşekkürler. Var mı? Yok diyeceksin, size güvenip izleyeceğim, haberiniz olsun. Yok, tamam.
izleyebilecek olmasına bile alıştık. Komedilerle ünlü oyuncuların komedi yokluğundan dramlarda oynamasına da alıştık mı ki alıştık galiba. E o zaman biz istenilen, izleyen ölüler kıvamına çoktan geldik de anlamadık bile. Ama şunu da demeden geçmeyelim yine. Elbette ki
Ya bir de bizde şöyle bir şey var. Biz insanların oyunculuğunu oynadıkları rollere göre de çok yargılıyoruz ya. Mesela atıyorum Türkiye'de gerçekten şöyle bir algı var. Hani bir insan komedide oynuyorsa yani ya onun oyunculuğu çok da iyi değil. O zaten genelde komedide oynuyor gibi bir algı var. Ve insanlar kendilerini dram oynamak zorunda hissediyorlar. Oysa ki bence yani ikisi de eşit ki bence bir insanı güldürmek, güldürebilen bir senaryonun içerisinde yer al- alabilmek çok daha zor. Bunu başarabilmek çok çok daha zor. Ya çünkü çok affedersiniz de ne kötü oyunculuklar gördü yani bu gözler. Hep birlikte görmüşüzdür. Yani iki tane böyle gözüne mir çekti diye, ağladı diye, ha bütün Türkiye'yi ağlattı <laughs> falan diye çok büyük oyuncu ilan edilen insanlar var yani. İşte ne bileyim şey yapabildi diye. Ha, Boran öldü Boran. <laughs> Falan. Hepimizi çok ağlattı oyunculuğuyla. O ağladı biz ağladık falan yapan çok fazla insan var yani.
komedi ya da dram fark etmez. Oyuncu oyuncudur. Ama dram diğer ülkelerdeki oyuncular için bir seçimken bu ülkede artık zorunlu bir ekmek kapısı.
Mecburiyet, evet.
E o zaman gelelim mevzu bahis diziye. Evet, dizinin adı Akrep. Dizinin adının kadınların laf sokmasından kaynaklandığını düşünsek de görüyoruz ki bu akrebin çukur tadında bir dövmesi de var. Ne olmuş? Eniştesiyle sevişenler de kendi arasında çete mi kurmuş? Heh, bak enişte dedim, sürprizi kaçtı, görüyor musun? Neyse, dizi bir hapishanede avukatıyla görüşen bir kadınla başlıyor.
Hayda.
Avukata bile laf sokarak geçmişini anlatan kadının oraya nasıl geldiğini izliyoruz. Bir kadın kuaförü olan bu kadın on yedi yaşında tecavüzcüsüyle evlendirilen annesi tarafından sadece bir yaşındayken terk edilmiş. Annesi de daha sonra kaçıp zengin bir adamla evlenmiş. Ve adam da ölmüş. Heh, dizilerdeki en sevilen koca tipi. Zengin ve ölü. Ama bu kadının ikinci kocasından da bir başka kızı var. O da evli ve üç çocuklu. Ve aslına bakarsanız bütün dizinin özeti de şu. Bu sefer daha teknolojik bir şekilde göstereceğim. Kadının ilk kocasından olma, zengin koca bulamayan kızı, annesinin bulduğu zengin kocadan kalma lüks yaşama sahip olabilmek için kadının yine o ikinci kocasından olma üvey kız kardeşinin kocasıyla birlikte olmaya başlıyor.
Oo. He? Anlamadım. Bekle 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 şimdi. Şimdi bu birinci kızı. Kadın on yedi yaşında tecavüze uğruyor. Zorla tecavüzcüsüyle evlendiriliyor. Bu kızı da bir yaşındayken terk ediyor. Kendisi kadın kuaförü. Bu kadının zengin kocasının, zengin kocasından olan kızı, e, ikinci kızı yani terk etmediği kızı, bu da onun kocası. Bu kız da, bu kız da damatla, yani aslında kendi öz kız kardeşinin mi? Kocasıyla mı?
Kocasından olma üvey kız kardeşinin kocasıyla birlikte olmaya başlıyor. Yani evde nefes alan tek yetişkin erkekle. Yani işte uzatmayalım.
Okey.
Fakirlikten sıkılıp enişteyle sevişme kurgusu. Uzatsa mıydık?
Üvey mi? Anneler ortak değil mi lan? Anneler ortak. Niye üvey? Babalar farklı. Ee, öz olmuyor mu öyle olunca? Tamam anne ortak ama öz oluyor işte. Olmaz, üvey oluyor. Baba olsaydı da üvey mi oluyordu gene? Babalar ortak olsaydı gene üvey mi oluyordu?
Baba olunca öz mü? <laughs> Kardeşim her halükarda öz. Benim için öz hadi.
İşte zaten anca bu kadar uzuyor.
<laughs>
E peki kimsenin yıllardır bilmediği bu kadını bu adam nereden buluyor? E işte yerli dizi olunca kadınlar akrep, erkekler sırtlan gibi.
Kanunlar bak dalgana. <laughs>
Baldızın kokusunu elli kilometreden alıyor. Peki bunlar kim? Bu bunun kızı, bu da bunların kızı. Bu şoför bunların kızına, bunun kızı da şoföre aşık. Peki bu kim? Bu kadının avukatı. Peki o kimin kızı? Yine bu kadının kızı. E avukatı demedik mi az önce? Yok. Sonradan öğreniyoruz ki aynı zamanda da kızıymış. Peki bunun babası aynı zamanda bunun babası mı? Yok. Bunun babası da ölü. Yaklaşık bir saatte ortalık ikinci Dünya Savaşı'na döndüğünden bu ölünce bu da ölmüş mü sayılmış? Kurban olayım bunun da babasını sormayın artık. Ha, akrep gibi yumurtlamışlar. Babasını da bul-
Hayır. Hayır, onun babası kim? Onun babası kim? Kim kim? Ben merak ederim. Aga böyle izlenmez dizi. Benim acil onun babasını öğrenmem lazım. Çok acil onun babası lazım bize. Aşırı acil. Şu an lazım. Bak şu anda lazım. Soracağım ben. <laughs> Söylesin. Ama söylesin ama.
bulmak bize kaldı. Al. dört bin yıllık tablette bile ne yazıldığını anladık ama göm şu tableti, dört bin yıl sonra birisi bir şey anlarsa kemiklerim mezarımda ters dönsün.
Doğru.
Neyse, esas mevzu bunlar da değil. Adam bilmeden karısını üvey baldızıyla Sapanca'daki evlerinde aldatıyor. Kadın da lüks hayat için kocasıyla birlikte olduğu üvey kardeşini laf sokmak için eve çağırınca olanlar oluyor.
Bugün evlilik yıl dönümünüz ama kocam benim koynumda.
Defol git evimden!
Ah! Ya Fikret'in aldığı hediye çamur oldu. La kahretsin, kahretsin. Sana hediye aldı mı? Evlilik yıl dönümünüzdü ya.
Bunun üzerine tokatladığı kadının üvey ablası olduğunu bilmeyen kadın da en sert kozunu oynuyor. Ha, ne yapıyor? dört yüz lira çıkarıp göğsüne sıkıştırıyor. Ama bu reyting yapar derseniz acele etmeyin, dahası var. Şimdi belki de Türk televizyonlarında daha önce hiç görmediğiniz bir şeye tanık olacaksınız. Ya da sanırım ben yeni RTÜK taktiğine yeni denk geliyorum. Siz daha önce Türkçe bir diziye Türkçe dublajla sansürleme yapıldığını görmüş müydünüz? Bakın ablamız ağır çekimde ne diyor ama biz ne duyuyoruz?
Olsun, benim için fark etmez. Bahşiş olsun. Senin gibiler bahşiş sever.
Ay, aniden yayını kesip şey yaptığımı düşünsenize mesela. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler artık. Dur bakayım, pqueen girişi diye bir video var mı ki acaba YouTube'da? Bekle, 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 bekle. Pqueen giriş. Evet. Hazır mıyız?
Düşmanlarla yarışırız.
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler. Artık size göre günün hangi zıkkımın peki saati ise ben bilemem onu. Siz bileceksiniz, ona göre chat'e günaydın, tünaydın ya da iyi akşamlar yazacaksınız. Dilerim gününüz kötü geçmemiştir. Dilerim iğrenç, rezalet, felaket, bok gibi iğrenç bir gün geçirmemişsinizdir. Eğer ki geçirdiyseniz de en içten dileklerimle diliyorum ki bu yayın bir nebze de olsa bunu telafi etmenizi sağlar. E, bugün yine yeniden tekrardan tekrardan E, melatonin, serotonin, endorfin, henorfin, morfin, artık Allah ne zıkkımı peki verdiyse e, inşallah hepsinin olacağı bir yayın olacak efendim. Eğer ki siz geldiyseniz ben geldim. Çok para çok.